Çocuklar, bugün karşımızda Ahmet, Miray ve Şevval var.
Evet çocuklar, bugün Doritos Risk 4.0 yiyeceğiz. Bu dilimizi mavi yapıyor ve çok acı. Ve burada 3 tane sularımız var. Bunları yiyeceğiz. Acı olursa içeceğiz. Bir hadi açalım. Şöyle bakın. Böyle dilimizi mavi yapıyor. Burada ağız şekli var. Böyle açalım.
Bismillah.
Arkadaşlar ve çok acı kokuyor. Evet. Şimdi ilk başta ben bir tane aldım.
Ye.
Böyle şekil geldi. Böyle şekil geldi.
<laughs> Bu olmadı.
Evet. Hadi. Arkadaşlar ilk başta ben yiyeceğim.
Bunu kapat.
Ben yiyeceğim.
Hadi ye.
Miray yiyecek ve Şevval yiyecek ve sırayla. Ondan sonra dilimiz mavi oldu mu diye bakacağız.
Hadi ye. Benim dilim mavi. Acı mı? Hayır. Miray al.
Bu. Arkadaşlar bu çok acıymış. Arkadaşlar bu çok acıymış ve dilim mavi oldu mu? Oldu mu?
Oldu. Oldu.
Biraz.
Biraz arkadaşlar olmuş. Sıra Miray'da. Miray al sen de bir tane.
Miray seç.
Sıra Miray yiyor. Acaba onun dili olacak mı?
Acı mı?
Olmadı. Hepsini yemen lazım. Hepsini yiyeceksin.
Hepsini yem. Hadi hepsini ye. Ye ye. Ya ağzını aç direkt.
Aç Miray hadi dilini bakalım mavi olmuş mu? Göster dilini. Kameraya göster.
Yok, olmamış.
Yok.
Evet.
Şimdi
Sıra Şevval'de.
Güzel.
Şevval yiyor. Bakalım onun dili mavi olacak mı? Acı mı Şevval?
Hı? Çok acı.
Arkadaşlar çok acıymış. Arkadaşlar.
Aa, çok acı.
Ağzına...
Arkadaşlar dilim mavi olmuş mu?
Evet.
biraz olmuş.
Dili çok mavi olmuş.
Aa, su verin bana.
Su iç, su iç.
Hemen.
Ah, ah, ah.
Çok acı arkadaşlar bir de bu. Tamam.
İçtim oğlum.
Arkadaşlar sıra bende.
Hadi ye.
İstiyorsa önünde dursun herkesin. Arkadaşlar sıra bende. Ben yiyeceğim. Acaba dilim mavi olacak mı?
Şit.
Arkadaşlar dilim mavi olmuş mu?
Olmuş.
Yok, eskisi gibi.
Yok olmuş.
Sıra Miray'dan. Miray sen de al.
Arkadaşlar çok acı.
Miray yiyor. Acaba dili mavi olacak mı? Arkadaşlar acaba dili mavi olacak mı? Bakacağız, acaba dili mavi olacak mı? Miray acı mı? Tamam. Hepsini yedikten sonra göster. Hepsini yedikten sonra hepsini ye.
Direkt ağzına koy. Evet arkadaşlar yesin. Hı.
Hepsini bitir, hepsini bitir. Hepsini bitir. Dillerindekini de bitir. Dilindekileri de bitir. Hepsini yut.
Yut şimdi.
Şimdi dilini göster. Arkadaşlar dili mavi olmamış.
Evet.
Tamam. Sıra Şevval'de.
Arkadaşlar Şevval de aldı arkadaşlar. Şevval diyor. Arkadaşlar Şevval elendi. Daha demin çok acı cips yedi. Burası da elenenler koltuğu. Şevval şu an daha demin ağladı ve dili masmavi. O yüzden çok acı olduğu için.
Oh.
Şimdi Miray ve ben kalacağız. Şimdi ben yiyorum. Çok büyükmüş. Böyle. Arkadaşlar bu acı değilmiş, sıra Miray'da. Miray. Arkadaşlar benim dilim mavi mi? Değil herhalde. Çünkü acı gelmedi. Acı gelince dilimiz mavi oluyor. Miray sen de dilini göster. Onunki de mavi değil. Sıra yine bende. Bu seferki de büyük.
Anne, bugün şu şeyi yapalım mı? Güneşi. He? Anne. Tamam.
Arkadaşlar sıra Miray'da. Miray hadi sen de al. Evet, Miray yedi.
Miray acı mı? Acı mı?
Acı.
Acıymış. Arkadaşlar Miray'a da her geldiğinde acı. Dilini göster o zaman. Acı geldiğinde dilimizi göstereceğiz.
Evet.
Birazcık var.
Evet birazcık var. Sıra bende. Geldi. Sıra bende.
Ağzım yandı.
Su iç.
Arkadaşlar sıra Miray'da. Miray sen de al hadi. Şu an Miray alıyor.
Çok büyük.
Evet, çok büyük. Acaba acı mı? Arkadaşlar Miray yedi. Acı mı? Acıymış. Sıra bende. Bu da çok acıya benziyor çünkü üstünde çok baharat var. Arkadaşlar bana çok acı geldi. Çok acı. Bakın acaba mavi olmuş mu? Olmamış. Miray. Hadi sıra sende.
Çok büyük.
Arkadaşlar sıra bende, Miray yedi.
Acı gelmedi bana.
Arkadaşlar Miray acı gelmemiş öyle diyor. Acaba acı mı? Arkadaşlar bu çok acıymış. Acaba dilim mavi olmuş mu bakın.
Biraz.
Sıra Miray'da. Hadi buraya bak. Ne? Hı? Hı. Arkadaşlar çok acı.
Ay, Miray yedi. Acı mı Miray? Acıymış. Arkadaşlar sıra bende.
Bacı.
Bakalım. Ama da böyle geldi. Arkadaşlar bu acı değilmiş. Sıra Miray'da. Bunu al. Hadi bunu al. Arkadaşlar Miray de yedi. Yine sıra bende. Miray yedi. Küçük geldi. Bu acı değilmiş. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Miray sen de bay bay yap. Bay bay.
Görüşürüz.